O zaman gidelim mi?
Çufçufluyorum.
Çufçuflayalım.
Ananı sikeyim, korktum, ne oluyor? Ne oluyoruz abi? Abi hayır ya. Gerçekten her yeri görüyor musunuz abi, kafayı yiyeceğim.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Aha, torunum oldu. 2 yaşında. Dünya tatlısı Efrit. Allah belanı versin.
Girdi içeriye, alt tüneldeki oyuncuyu zoomsuz vurdu.
Okey.
Zero. Monitöre tükürdüm. Şaka değil. Zoomsuz vurdu derken monitöre tükürdüm. Burada benim köşelerde sakladığım bir tane peçete vardı.
Oradan durdurabiliyorsun bu arada. Dota konuşacağız ama niye durdu öyle? Okey, ben buradan kıstım, sıkıntı yok. Dota konuşacağız. <laughs> Evet, Orhan makineyi bozdu.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bu hafta memleketim Rio'dan sizlerle birlikteyim. Hava güzel, güneş sıcak.
One connector. Şu an FPS'm 50-60 falan arkadaşlar. One in here, one in here. Yukarıdan gelse öleceğim.
POGP adamsın ama arkadaşın götünü alacağım. Almazsan şerefsizsin kardeşim. Al kardeşim. Bana da ver biraz, paylaş. Paylaş, kendine niye saklıyorsun?
Dün büyük bir firma olan bir gözlükçü şubesine gittim. Tek cam için 98 euro. Fakat indirimdeyiz, özel aksiyon var. İki cama 150 euro dedi. Dedim güzel. Ne zaman alabilirim gözlüğümü? 2 veya 3 hafta dedi. Dedim ki arkada boş oda varsa geçelim, diğer işlerini de hallet üzerimde. Dedi ki beyefendi gerek yok.